Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz arkadaşlarım. Benim adım Prince ve bugün sizlere söz verdiğim Trabzonspor Napoli maçını sunacağım. Canlı canlı sunacağım. Evet, UEFA Avrupa Lig ikinci tur maçı bu arkadaşlar. Trabzonspor biliyorsunuz L grubunda ikinci olmuştu ve Napoli'de I grubunda sanırım birinci olmuştu ve kura çekiminde bu iki takım birbirine düştü arkadaşlar. Evet, çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Gerçekten çok çok zor bir maç olacak Trabzonspor için. Çünkü Napoli sadece İtalyan ligin değil, dünyanın en iyi ya da en güçlü takımlarından biridir arkadaşlar. Evet, ilk maç 19 Şubat ayında oynanacak arkadaşlar. 2015'te tabii. Hüseyin Avni Aker'de oynanacak ilk maç. Ve sonrasında bu maçın rövanşı 26 Şubat'ta olacak arkadaşlar. Ben bu maçı gördüğünüz gibi en iyi maç düzeyinde oynuyorum. 8 dakikalık maç süresi. Evet, hemencik oyun planına geçelim. Biliyorsunuz ben bu maçı PlayStation 4'te oynuyorum ve Trabzonspor'u ben kurdum arkadaşlar. Şöyle Trabzonspor'un ilk 11'ine bakalım. Böyle zaten bunu hiç değiştirmeyeceğim. Hemen başlayacağım. Evet, kalede kaptan Onur Kıvrak. Kendisi sakat, oynar mı o maça yetişemez sanırım ama yine de Onur Kıvrak'la başlayacağım arkadaşlar. Fatih Öztürk'ü de ama bayağı güçlü kendisi arkadaşlar. Bayağı güzel çıkarışlar yapıyor. Yani Fatih Öztürk'ü de aklınızda bulun arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi kalecilerinden biridir kendisi. Evet, her neyse arkadaşlar. Sonrasında soldan sağa Musa Nizam Papadopoulos, Berkalem Bosingwa. Onların önünde ise Medyani Mehmet Ekici ve Özer Hurmacı. Sonrasında forvette soldan sağa. Evet, Yusuf Erdoğan solda arkadaşlar. Sonrasında sağ tarafta Sefa Yılmaz ve en önde Oscar Cardozo arkadaşlar. Böyle maça başlayacağız. Ve zorlu mücadele başlamak üzere arkadaşlar. Avrupa Ligi, pardon, UEFA Avrupa Ligi ikinci tur maçı. İlk maç arkadaşlar. Hüseyin Avni Aker'de oynuyoruz ve evet, amacımız bu maçı kazanmak arkadaşlar ve mümkünse gol yememek.
John Champion, and sitting alongside me up here in our lovely perch in the commentary box is Jim Beglin.
Çünkü gol yersek çok kötü olur.
Yeah, thanks, John. Well, we have great expectations here today for both sets of players.
Biliyorsunuz bu deplasman gol olarak değerlendiriliyor ve bu iki sayılıyor.
I mean, this match really promises something good.
Evet, Onur Kıvrak'ı görüyoruz. Trabzonspor'un kaptanı. Kendisi dediğim gibi çok kötü sakatlandı. Ve karşı tarafta Napoli'nin kaptanı arkadaşlar Hamsik. Evet, çok güçlü bir takım var arkadaşlar. Higuain, Insigne, baya baya güçlü oyuncular var. Gökhan Ünler arkadaşlar. Bunun üzerinde bir şey daha söyleyeceğim birazdan.
Evet, gördüğünüz gibi çok güçlü Carvalho ve Hamsik arkadaşlar, yüzü gerçekten harika olmuş. Ve Trabzonspor'un oyuncuları geliyor. Gördüğünüz gibi Bosingwa arkadaşlar, Musa Nizam, Medyani, Mehmet Ekici, Özer Hurmacı, Sefa Yılmaz, Yusuf Erdoğan ve en önde, daha doğrusu burada en başta Oscar Cardozo. Evet, Gökhan İnler diyordum arkadaşlar.
The lineups for today.
Belki devre arası Beşiktaş'a gelme imkanı var. Daha doğrusu öyle bir söylentiler var. Gökhan İnler ve Beşiktaş adı geçiyor bu aralar çok. Artık devre arası mı gelir, sezon sonu mu gelir yoksa gelmez mi? Belli değil ama öyle dediğim gibi bir söylentiler var. Bakalım, göreceğiz. Evet. Napoli'nin ilk 11'i geliyor arkadaşlar. Çok güçlü bir takım. İtalya'nın ve dünyanın en güçlü takımlarından biri. Mehmet Ekici'yi görüyoruz bu arada. Sefa Yılmaz. Evet. Biliyorsunuz Trabzonspor lige çok kötü başlamıştı. Daha doğrusu bu sezona. Sonrasında antrenör değişti arkadaşlar. Ersun Yanal geçti başa ve Trabzonspor bayağı bir form yakaladı.
So we're off then.
Son lig maçı da Bursaspor'a karşıydı arkadaşlar. 3 oynandı ve bu şimdiye kadar 2014-2015 sezonun en güzel maçlarından biri oldu bence. Çok heyecanlıydı.
The ball's with Higuain.
Çok zevkli geçti arkadaşlar.
He's bursting forward.
Evet. Bu arada maça konsantre olalım. Eyvah. Top Cardozo'ya gelmedi. Ama önde çok pres yapmalıyız arkadaşlar.
Lorenzo Insigne.
Bizim kaleye eyvah eyvah getirtmemeliyiz ama uf, çıkartın. Çıkartın arkadaşlar, çıkartın.
Maggio. Raul Albiol.
Evet. Napoli çok tehlikeli gelebiliyor arkadaşlar.
Forward.
Özer Hurmacı kaptı bu topu.
Moving forwards. Looking to exploit the space.
Yusuf Erdoğan'ı gönderme çabasındaydı ama top out'a çıktı. Taç Napoli'nin arkadaşlar. 13. dakika, maç hala 0-0.
Hamšík.
Henüz gol pozisyonu yok.
Maggio.
Hüseyin Avni Aker'de arkadaşlar.
Hamšík. Still, I'm afraid, goalless.
Eyvah. Evet, görüyorsunuz. Napoli'nin taktiği hep uzun toplar arkadaşlar. Kanatlara uzun toplarla atak geliştirmeye çalışıyorlar. Buna çok dikkat etmeliyiz.
He's being Hassled and harried here.
Evet, Bosingwa kaptı. Bosingwa sağ kanattan gidiyor. Pasını vereyim derken araya Insigne girdi ve taç Trabzonspor'un.
Throw.
Mediani'den Mehmet Ekici'ye. Mehmet Ekici.
Both sides fiercely contesting the ball.
Pas Cardozo'ya.
Oscar Cardozo.
Cardozo. Ah.
Here's Higuain.
Şut pozisyonuna giremedik.
Now is a chance to counter.
Evet, şimdi çok dikkatli olmalıyız. Adamım Bosingwa arkadaşlar. Onun yaşı kaç? 30 üstünde ama hala ah geçmedi.
Looking to receive the ball. Break could be on.
Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ve hatta Trabzonspor'un ikinci kaptanı. Hani Onur Kıvrak olmadı mı Bosingwa kaptan oluyor.
Hamšík spotted the ball being played and did well to reach it, but that's about as good as it got.
Ah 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 ah.
Callejon.
Evet. Taç Napoli'nin.
That'll be a throw-in.
<coughs> Pardon.
Inler.
Henüz 30 dakika geride bıraktık arkadaşlar.
Goes for the throw.
Henüz gol pozisyonu yok bizim adımıza. Umarım bu değişir. Evet, Bosingwa oynadık.
We're in the 30th minute.
Ah, top Cardozo'ya gelmiyor.
Still waiting for that first goal.
Evet, eyvah eyvah eyvah. Be kalem adamım. Ön tarafta çok hatalı paslar yapıyoruz arkadaşlar. Yani topu çok basit veriyoruz karşı tarafa.
Pumps it upfield. Zuniga. Looking to play on the break.
Bunu yapmamalıyız. Çünkü dediğim gibi Napoli takımı uzun toplarla çok hızlı bizim kaleye doğru gelebiliyorlar.
A real tussle for the ball. He goes alone.
Ah, ama dediğim gibi yani maç bayağı zor.
Lorenzo Insigne.
Karşı taraf Napoli en iyi maç düzeyinde arkadaşlar. Gönder. Evet, Bosingwa ortada.
Ball goes through.
Cardozo var. Cardozo uzanıyor, kafasını atıyor. Kaleci Carvalho arkadaşlar.
What a chance that was. They may live to regret it.
Ah, ah, ah. Evet, ilk pozisyonumuz 40. dakikada geldi.
Callejon.
Cardozo ile geldi arkadaşlar. Devam. Devam, devam, devam. Yapma işte yine çok basit. Evet, faul mu taç mı?
That'll be a throw.
Taş. Evet, hakem faulü vermedi. Napoli'ye taçı verdi.
Hamšík. Inler. An important interception. Things were starting to look dangerous.
Ah, düşünceler iyi ama toplar gelmiyor arkadaşlar istediğim gibi. Evet, ilk yarı 0-0 bitiyor.
There's the end of the first 45.
I think it's been a very impressive defensive effort.
Pek gol pozisyonları yoktu.
They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well.
Bir tane sanırım. Sadece bizim tarafta bir tane vardı. Hayır, iki tane.
It's 0-0, so nothing to separate them.
Onun birini hatırlamıyorum bile daha doğrusu. Sadece Cardozo'nun kafa topunu hatırlıyorum. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz. Maç 0-0. Hüseyin Avni Aker'de arkadaşlar. İkinci yarı başladı.
Whistle goes for the second half.
Yine uzun top. Yanlara doğru.
Hamšík.
Napoli'nin taktiği böyle arkadaşlar.
Well beaten to the ball there.
Biz
Oscar Cardoso.
kısa paslarla
Callejon.
Napoli'nin kalesine
Higuain.
gelmeye çalışıyoruz.
Inler. Zuniga. Lorenzo Insigne.
Devam. Evet, şık hareketler. Mehmet İkici'den şut atabilir. Şutunu atıyor.
Something special.
Ah, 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 ah.
From distance, it lacked accuracy.
Çok kötü vurdu Mehmet İkici.
Didn't really get hold of that one.
Evet.
It was a weak effort in the end.
Ama olsun, bu biraz moral olsun bize arkadaşlar. Hadi. Gol atmalıyız. Kendi sahamızda oynuyoruz. Kendimizi ilk maçta birazcık garantiye alalım arkadaşlar. Bu maçın da rövanşını da oynayacağım arkadaşlar. Aynı Beşiktaş'ın, yani Beşiktaş Liverpool maçının rövanşını oynayacağım.
Went for the chip.
Yani onu da oynayacağım. Bu maçın da rövanşını oynayacağım arkadaşlar.
Approaching two-thirds distance in this match and no goal still.
Evet. Oo, Cardozo! Gol geliyor arkadaşlar. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor Oscar Cardozo'nun golüyle arkadaşlar.
Keeper made the best of it and he won't punish.
Well, listen, last line of defence and you don't get it right, then you're paying a visit to your net.
Allah'ım. Evet. Hiç ilk yarı hiç doğru düz gol pozisyonuna girememiştik arkadaşlar. Sonrasında ikinci yarı ilk dakikalarında bayağı bu, evet görüyorsunuz Gökhan İnler galiba araya girmeye çalıştı. Sonrasında kaleci son anda kurtardı. Top da evet, pozisyon tekrarını görüyoruz. Cardozo'nun önüne düştü. Evet, burada İnler girdi araya. Sonrasında Cardozo böyle atıyor golü ve Trabzonspor'umuz Avrupa Ligi'nde arkadaşlar, Avrupa Ligi'nin ikinci turunda Napoli karşısında
So we start again at 1-0.
Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out.
1-0 öne geçiyor. 80 çaktırmayın 58. dakikada.
It's paid off here.
Evet, şimdi devam arkadaşlar.
The last half hour of the game.
Beklediğimiz gol geldi.
Defending in numbers here.
Ah.
Good strength, just wrestled him off the ball.
Surely a goal.
Gol olması gerek, gol olması gerek. Gol geliyor, ikinci gol geliyor. Sefa Yılmaz'la geliyor arkadaşlar. Trabzonspor kendi sahasında Napoli karşısında 2-0 öne geçiyor. Sefa Yılmaz'la arkadaşlar. Evet, iki gol da arda arda geldi neredeyse arkadaşlar.
Devastating. I mean, that's to describe that. That kind of breaking power is absolutely devastating.
Çok büyük bir hata defansta Napoli adına.
That was fantastic to watch.
Evet, affetmiyoruz bunu. Ve evet, çok güzel kısa paslarla arkadaşlar ikinci golü böyle buluyoruz. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Ve Trabzonspor kendi sahasında 2-0'ı yakaladı arkadaşlar.
Now it's 2-0.
Yeah, we've seen it before that 1-0 can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Bu çok büyük bir avantaj.
Maggio.
Şimdi gol yememeliyiz arkadaşlar. Çünkü
Inler.
bir gol yersek ve deplasmanda da maç 1-0 biterse biz çıkıyoruz.
Here's a shot.
Ah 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 Mehmet Ekici.
Oh, a decent effort.
Evet, oyuncu değiştirelim.
We all know what he can do.
I think what we're looking at here is just a very special talent, one who can decide the outcome of a match on his own.
Şuraya konsant alalım arkadaşlar. Sonrasında Yusuf Erdoğan yerine de Macit'i alalım arkadaşlar böyle. Evet. Musa Nizam sol taraftan
He's going on his own.
gidiyor.
Maggio.
Hareket çekim derken topu kaybettik yine.
Lorenzo Insigne plays it through.
Insigne arkadaşlar.
Higuain.
Papadopoulos'tan büyük bir hata.
A low cross.
Higuain ortayı gönderiyor ama gönderdiği yerde hiç kimse yok. Evet, sakin.
Higuain is clearly someone who's brimful of confidence. Better to try and fail than not to try at all.
Allah'ım.
And at times there, it looked as if a couple of those defenders were reluctant to stick a leg out in case he went down, but it was a positive, daring run.
Evet, Trabzonspor aslında güzel oynuyorum.
Now to see a bit of space out wide.
Evet, eyvah eyvah eyvah. Ortada iki kişi var. Yine
Hamsik. And it's a really well-taken goal.
maalesef arkadaşlar gol yiyoruz.
He was never going to decline an invitation like that.
Hamsik'le maç 2-1 oldu arkadaşlar.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers. That's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
Bu golü yememeliydik. Evet, tekrarını görüyoruz. Ses de gitti. Su içmeliyim.
Sağ taraf bomboş arkadaşlar, bomboş. Ortada da bakın 3 kişi bomboş. Ve Hamsik topu böyle bizim ağlara gönderiyor maalesef. Evet. <coughs> Maç 2-1, hala öndeyiz. Ama dediğim gibi bu gol çok kötü oldu.
The lead's down to a single goal now.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
Deplasman golü arkadaşlar. Kendi sahamızda bir gol yedik. Bu hiç iyi değil. Ama olsun. Biz devam ediyoruz. Hala öndeyiz.
Real pressure from the opposition there. Oh, good challenge, and he's got it back.
Evet, Gökhan İnler kaptı topu.
Hamšík, who's just made his mark on this match.
Hamşik. Şimdi dikkat etmeliyim arkadaşlar. Bir daha gol yememeliyiz.
Trouble looming, but he's able to cut it out. Whistle's gone for a foul.
Evet, ben Yatabari'yi alacağım arkadaşlar. Cardozo'nun pili tam bitti.
That will see him go into the referee's notebook.
Hamsik'e bu arada sarı kart çıkıyor.
And that, I believe, is the first time we've seen a yellow card.
Pozisyon tekrarına bakalım.
Yes, it is.
Evet. Mediani'nin ayağına basıyor. Ve sarı kart yiyor. Evet, biz artık son oyuncu değişikliğimizi kullanacağız. Yatabare geliyor. Cardozo'nun yerine arkadaşlar. Evet, biliyor, Cardozo görevini yerine getirdi ve golünü attı.
The clock counting down. Just a few more moments and this will all be over.
Ah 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 ah. Faul yapın, bir şeyler yapın. Topu vermeyin.
Constant.
Mediani.
Oh, that's delightful.
Mediani'den şık hareketler ama yine ama Mediani yine aldı topu.
Well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
Evet, gidiyor.
I think he's got to be a little quicker in his distribution now and get others into the match.
Konstant'a doğru. Konstant şutunu atıyor ama defansa çarpıyor arkadaşlar top.
Higuain.
Şimdi de yine Napoli geliyor kontrata.
They needed that midfielder. Time is ticking away.
Evet.
Here's Hamšík.
Yine sağ taraftan bu sefer Papadopoulos.
This goes for a throw-in.
Dikkatli arkadaşlar. Evet, 90 artık son saniyeler. Gol yememeliyiz. Maç bitti. Bitecek. Evet, maç bitiyor mu? Evet, bitti arkadaşlar. 2-1 aldık maçı. Çok önemli bir galibiyet yakaladık.
Such a tight contest, and a great one at times, with neither side prepared to settle for a draw at any stage of the game.
Bu maçın revanşı 26 Şubat'ta olacak. Ben sanırım
Well, it's a privilege to be part of a fabulous football match like that. That was a real roller coaster ride for the fans.
bunu 26 Şubat'tan önce çıkartacağım sizlere bunun revanşını. Dediğim gibi bu maçın revanşını da oynayacağım.
My sincere thanks go to Jim alongside me, and as the fans make their way home,
İlk maçı kazandık arkadaşlar. 2-1 kazandık. Videoyu beğendiyseniz lütfen lütfen beğeni sembolüne basınız. Trabzonspor'u destekleyiniz, beni destekleyiniz, Türk futbolunu Avrupa'da destekleyiniz arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olabilir. Teklif var, ısrar yok. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek umuduyla diyorum. Sizlerden peace out, sayonara, bye bye ile vedalaşıyorum. Ciao ciao.